Merhaba arkadaşlar, on altıncı pekiştirme testimizin çözümlerle devam ediyoruz. Demiş ki türdeş silindir kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı. Arkadaşlar silindir düzgün bir cisim olduğu için kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı nedir arkadaşlar? bir bölü h gibi düşünebilirsiniz, sadece yüksekliğe bağlı. O zaman tam ortadan ikiye kesersek, yani x, x üssü ekseni etrafında kesersek, o zaman yüksekliğini azalttığım için dayanıklılığı ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Hatta yükseklik yarıya inerse dayanıklılığı ne olacaktır? İki katına çıkacaktır. Yani iki D olacaktır. Ama Y, Y üssü, yani şu ortadan kesersem ve şu kalan parçaya bakarsam e, düzgene düzgün cisim olacak ama yüksekliği değişmemiş olacak. E, dayanıklılık yüksekliğe bağlı olduğu için dayanıklılığı ne yapmayacaktır? Değişmeyecek, yine bir D olacaktır. Yani cevabımız Edirne'dir. Havuza yüksek bir yerden atladığında suyun beton zemine düşmüş gibi etki yapması ne ile alakalıdır arkadaşlar? Yüzey gerilimi ile alakalıdır. Sonuçta o sıvı yüzeyindeki moleküller birbirine daha çok çektiğinden dolayı onu hareket ettirmek daha zor olacağı için bu yüzey gerilimiyle ilgili bir olaydır. Hangileri yüzey gerilimiyle ilgilidir? Sabunun yağı temizlemesi. Şimdi sabunun yağı temizlemesi arkadaşlar, yüzey sabun ne yapıyor? O suyun içindeki su moleküllerindeki yüzey gerilimini azaltıyor. Yüzey gerilimi azalttığı için oradaki kirleri daha iyi nüfuz ettiği için alakalı bir olaydır. Sulu boya fırçasının su içinde birbirinden ayrılması, su dışına çıkıp birbirine yapışması. Arkadaşlar bu kohezyon kuvvetiyle alakalıdır. Yani direkt doğrudan yüzey gerilimiyle ifade edildi diyemeyiz. Ağaçlarda suyun yapraklara kadar ilerlemesi, bu da kılcallıkla ilgili bir olaydır. Kılcallık diyelim buna da. Dolayısıyla sadece yüzey gerilimiyle direkt doğrudan ifadeli olan yalnız birdir. K L M sıvılarının kohezyon kuvvetlerinin büyüklükleri ve bulundukları yüzey arasındaki adezyon kuvvetlerinin büyüklükleri verilmiş. Buna göre hangi sıvılar yüzeyi ıslatabilir? Yüzeyi ıslatması için ne olması lazım? Adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden büyük olması lazım. E K'da adezyon kohezyondan büyük değil, ıslatmaz. L'de adezyon kohezyondan büyük, ıslatır. M'de yine adezyon kohezyondan büyük olmadığı için ıslatmaz. Hangisi yüzeyi ıslatacak? Yalnızca L ıslatacaktır. Aynı maddeden yapılmış kesit alanları verilmiş, borular daldırılmış. Buna göre. Şimdi arkadaşlar aynı maddeden yapılmışsa e, kesit inceldikçe kılcallığın etkisi ne yapacak? Artacak. Yani yükselen daha çok yükselecek, alçalan daha çok alçalacak. Dolayısıyla burada X kabına bakarsak burada adezyon kohezyondan büyükmüş ve yükselme olmuş. Ve burada birinci boruda daha çok yükseldiğine göre demek ki bu adamın kesit alanı daha ince. Yani A iki kesit alanı A birden nedir? Daha büyüktür. Dolayısıyla birinci ifademiz yanlış olacak. Burada ise alçalma şeklinde olmuş. E burada da yine aynı şekilde ne kadar ince olursa o kadar çok alçalacaktır. Bu sefer de kohezyon adezyondan daha büyük ki alçalıyor. E burada üçüncü burada A üçte daha çok alçaldığına göre burası daha incedir. Yani dört üçten büyüktür. Evet, bu kesinlikle doğrudur. iki ile üç arasında bir bağlantı kuramam. Farklı sıvılar arkadaşlar. Birinde adezyon, birinde kohezyon güçlü olduğu için bunun hakkında kesin bir yargıda bulunamam. Kesinlikle doğru olan yalnızca iki olacaktır.
Ağırlığı on Newton olan çelik bir tencere yüzeyi ıslak yatay bir mutfak tezgahının üzerine konuyor. Defne bu tencereyi düşeye doğru yukarı doğru kaldırmaya çalışırken tencere tezgahı ayırabilmesi için uygulaması gereken minimum kuvvetin büyüklüğü. Tencere tezgahtan ayrılmadan hemen önceki anda tencere tabanı ile ıslak zemin arasındaki etkileşimin türü nedir? Şimdi arkadaşlar o tencere ile zemin arasında e, su molekülleri de olduğu için ne yapıyor? Orada adezyon kuvvetinin etkisiyle o tencere su yüzeyine yapışıyor. Dolayısıyla zaten tencerenin ağırlığı on Newtonsa sen bu tencereyi o yüzeyden ayırmak için uygulaman gereken kuvvet ayrıca bir de aradaki adezyon kuvvetini de yeneceğin için kesinlikle on Newton'dan ne yapman lazım? Daha büyük bir kuvvetle çekmen lazım. Direkt ağırlığı kadar kuvvetle çekersen ayıramazsın. O zaman uygulamamız gereken minimum kuvvet on Newton'dan fazla olacak. Ve oradaki etkileşim türü, yani tencere ve tezgah arasındaki o su molekülünden dolayı nedir? Yapışma yani adezyon kuvvetinin bir etkisidir. Cevabımız Ceyhan olacak. Ebatları vermiş. K L M yüzeyine ayrı ayrı konulduğu zaman. Şimdi dayanıklılık düzgün cisimlerde neydi arkadaşlar? bir bölü yükseklikti. Dolayısıyla sen bu cismi K yüzeyine koyarsan, yani şurası taban olursa yüksekliğimiz ne kadar olacak? Yüksekliğimiz şurası dört santim olacak. Dolayısıyla dayanıklılığımız bir bölü dörttür. Sen tabanı L olacak şekilde koyarsan bu sefer yüksekliğimiz şurası olacaktır. Yani altı santim olacaktır. Dolayısıyla ne olacaktır? Taban burası ise yükseklik altı santim olduğu için dayanıklılık bir bölü H'tan bir bölü altıdır. M yüzeyine koyarsak, yani sen bu cismi alsan ve şurası yere gelecek şekilde koyarsan o zaman yüksekliğimiz şu kısım olacak. Yani iki santim olacaktır. O zaman M yüzeyindeki dayanıklılığımız da bir bölü iki olacak. Dolayısıyla yükseklik en az M'de olduğu için en fazla dayanıklılığa M'de sahip olacaktır. Sonra K'da yükseklik en fazla olduğu için en küçük dayanıklılığı da L yüzeyine koyduğumuz zaman olacak. Cevabımız M, K, L şeklinde Edirne olacaktır. Düşey kesiti verilen X sıvısı ile dolu taban kesitleri işte S, iki S, üç S olan boruları daldırıyor. Sıvı yüksekliği hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar burada adezyon mu kohezyondan güçlü yoksa kohezyon mu adezyondan güçlü söylememiş. Şimdi söylemediği için arkadaşlar adezyon daha güçlüyse sıvılar burada yükselecektir. Ve ne kadar ince ise yükselme o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla bu sefer bunlar K en ince olduğu için en fazla yükselme K'da olduğu için sıvı yüksekliği en fazla K'da, sonra L'de, en geniş olanda da en az yükseleceği için M'de olacaktır. Ama nereden biliyoruz? Belki tam tersi kohezyon adezyondan büyük. Bu sefer yükselme değil alçalma şeklinde olacaktır. Yani sıvı orada ne yapacaktır? Alçalacaktır. Bu sefer alçalıyorsa da yine en ince olan da en çok alçalacak. Dolayısıyla oradaki sıvı yüksekliği bu sefer K'da ne olacak? En altta olacak. M'de en az alçaldığı için M'de sıvı yüksekliği en fazla olacaktır. Yani ne olabilir? M büyük, L büyük, K olabilir. Sonuçta bana o borudaki sıvı yüksekliğini soruyor. Burada en çok alçaldığı için bu sefer kohezyon daha güçlüyse yüksekliği en az olan K olacak. Yani ya K L M'dir ya da tam tersi M L K'dır. Eşit olabilir mi? Hayır, eşit olamaz. Sonuçta kılcallığın etkisi olduğu için arkadaşlar ne olacaktır? Mutlaka kesitler farklı olduğu için kılcallık etkisi farklı olacak. Cevabımız bir ve iki Ceyhan'dır.
Su dolu bir kaba şekil birdeki gibi iki ucu açık cam boru daldığında suyun cam boruda yükseldi. Şekli civa dolu kaba daldığında alçaldığı gözlemlenmiş. Demek ki burada adezyon kohezyondan daha güçlüymüş. Burada ise arkadaşlar civa ve cam arasında kohezyon adezyondan güçlüymüş. Sadece adezyon etkilidir. Hayır arkadaşlar, şekil birde adezyon da kohezyon da ikisi de etkilidir. Sadece adezyon daha et güçlü olduğu için burada yükselme şeklinde olmuştur. Dolayısıyla sadece adezyon diyemem. Sadece kohezyon mu etkilidir şekil ikide? Hayır, orada da yine adezyon ve kohezyon var ama kohezyon daha baskın rol oynuyor. Hem kohezyon hem de adezyon kuvveti mi etkili ikisinde de? Evet, ama hangisinde daha çok etkili olduğunu, yani hangi kuvvetin daha büyük olduğuna göre işte yükselme veya alçalma oluyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan yalnız üç olacaktır. on altıncı pekiştirme testini de burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.